Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bakın arkadaşlar nasıl olmuş damımız. Elimizden geldiği kadar yaptık. Eşim sağ olsun el atmasaydı bu kadar güzel olmazdı tabii ki. O el atınca, destekleyince daha da güzel oldu diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, şu ön tarafı şu bazlı boyayla boyadık. Çitli kuşlarımıza banyo verdik. Ve garip kuşlarımız şu an görüyorsunuz etrafı keşfediyorlar. Sabah bir geldim ki hepsi dışarıda. Kafesin içinde pardon. Yani oradan etrafı görüyorlar.
Tepe çıkmaya çalışıyorlar.
Çünkü o hayvana hiç banyo vermemişler gibi davranıyor. Belki de hiç verilmedi banyo. Mersin karışma kuşu. Bakalım basacak mı? Basmayacak mı?
Bir banyolarını yakından göstersene.
Evet arkadaşlar, bakar mısınız? Göz taşı kattım suyun içerisine. Hepsi banyosunu yapıyor maşallah. Bunların da içi gidiyor. Bunların da içi gidiyor ama bunların da bir hafta sonra pazar günü inşallah banyolarını vereceğiz. İki gün aç bırakacağız. Üçüncü gün pazar günü, yani üçüncü gün bırakacağız. Çünkü hayvanı anca açlıkla terbiye edebiliriz. Başka türlü terbiye edemeyiz. İnsanlar konuşa konuşa hayvanlar açlıkla terbiye edilir. Bakın arkadaşlar, elektrik tesisatını da çektim. Duyunu falan her şeyini ayarladım. Tek eksiğimiz ampulümüz. Onu da en yakın zamanda tedarik edeceğiz. Şu boyayı nasıl olmuş arkadaşlar? Çinko'yu bir boyayalım dedik ama sanırım bir kat daha boyanması gerekecekmiş gibi. Ha bir de şurayı göstereyim sizlere dostlar. Hey! Burada şu an on tane tüneğimiz var. Ee, bir beş tüneğimiz de burada var ama şöyle. Onlara da çıtamız kalmadı. Ek yaparaktan yapsam yapardım şu, şu şekilde ama çirkin olmasını istemedim. yirmi iki tane kuşumuz burada arkadaşlar. Bakalım. Kara gümüş de bizim pusulamız gibi olsun diye bunu da içlerine kattım ki hani yeride kalacak ya kara gümüş. Onu görsünler.
Diye yere bıraktık onu da. Burayı bu şekilde yaptık arkadaşlar. Arayı böldük telle. Kafesini ayarladık. Şu telleri sabitledim. Buralar boyandı. Burada ilaçlar ve malzemeler ve sandıklarımız. Şu ikisi de tip yavrularımız. Bir maşallahlarınızı esirgemeyin lütfen, rica ediyorum. İlk yavrularımız burada uçacaklar. Bakacağız inşallah. Onları da kaybetmeyiz. Çünkü anne babası. Efendim?
Banyo mu yapmış?
Aynen banyo yapmış. Ama nasıl yaptı biliyor musun banyoyu da? Şu leğenin kenar kısmına geçti. Orada banyo yapıyorlar ya. O sudan faydalandı. O şekilde oldu.
Sakız gibi.
Efendim?
Sakıza benziyor.
Aynen canım, aynen. Projektörümüz de her şey aktif. Bir şu an kuşlarımızın adapte olması için zamana ihtiyacımız var. Bir üç gün kümese alışma süresi var zaten. Üç gün sonra da etrafa alışıyorlar. Etrafı gözetliyorlar. Yani biraz empati yaptığımız zaman onları gayet iyi bir şekilde anlayacağımızı düşünüyorum. Lan ne haber la? Maşallah maşallah. Huzur ya, gerçekten huzur. Şu banyo leheni de arkadaşlar eşimin hediyesi. Paslanmaz lehen. Onu da eşim sağ olsun hediye etti. Zaten etrafı toparlamam konusunda, boya konusunda eşim yardımcı oldu. Bu fikir de ortak bir kararımızdı şu kafes. Yoksa şu yan tarafı yaracaktık yani. Aslında o yan tarafın çinkosunu söksek o şekilde de olurmuş ha.
Aynen çamurlu oluyor.
Aynen vallahi biz o hiç aklımıza gelmedi. Geleydi onu yapardık. Hem daha rahat ederlerdi. Kapı kapalı olurdu. Ama bu şekilde de iyi ya. Bence bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. İnşallah gönül ister ki yirmi iki taneden yirmi ikisi de bassın. yirmi ikisine de zayiat vermeyelim ama illaki bu e, yavru yavru kuşlardan değil de belki bu Mersin karışma kuşlarından zayiat vereceğimizi düşünüyorum. Yine de hayırlısı hakkımızda nasip diyelim.
Kuşlar aşırı derecede banyo yapmak istiyorlar. İçeridekiler. Onlara da bir güzellik yapabilirim. Şunlar bir banyosunu yapsın. Ama onlara da biraz aynen banyo yapmaları lazım. Boyun fekinde, kafa fekindeler. Şu an yavrular hep tüy diziyorlar. Kışlık tüylerini. Ardiyozalarım maşallah maşallah. Çok parlak gözüküyor güneşten dolayı. Senin kuyruğuna ne oldu kız? Zeytin tenekesinin içine gire gire zeytinyağı gibi olmuş. Kendisi de zeytine benziyor zaten. Maşallah maşallah. Ne oldu lan? Siz de banyo yapmak istiyorsunuz. Az bekleyiciniz canlarım. Az sabrediciniz. Sabır her şeyin ilacıdır. Canlarım benim. Sabrederseniz size gereken güzelliğin fazlasını yapacağıma emin olun yani. Buradan gitmeyin. Başkalarını gidip mutlu etmeyin. Benle kalın. Yaşatayım size hayatınızı. Her gün banyo var. Her gün yem var. Her gün istirahat var. Her gün belli bir saatte uçma var. Sürekli kaldır indir kaldır indir yok. Öyle bir şey yok. Anlıyor musunuz beni? Allah işte anlamıyormuş gibi bakmıyorsunuz ama. Anlıyorsunuzdur, anlıyorsunuzdur. Şöyle önüne geçsem. Evet, net gözüküyor o zaman kuşlarımız. İkisi de yavrumuz. Marka takmadım bunlara ben ölür diye tahmin ettim. Keşke de taksaydım. Hiç yapacak bir şey yok. Ana baba bizde yani. İsteyen inanır, isteyen inanmaz. Her türlü kan testine de gider yani. Yeter ki inanmayan insan desteklesin. O anlamda yani arkadaşlar. Hediye kuş kabul ederiz dedik. Kimseden ses soluk çıkmadı. Sıkıntı yok arkadaşlar. Bu dam hepimizin. Bu kuşlar hepimizin. Benim değil sadece. Biz sizlerle kocaman bir aileyiz. Hediye ederseniz kıymetini bilip değer verip uçururuz. Emek ederiz. Sizlerin adına uçar burada.
Sizler de gördükçe mutlu olursunuz. Fakat yine karar sizin, siz bilirsiniz nasıl isterseniz. Görüyorsunuz garip kuşlarımızı bir hafta bırakmayacağız. Bu şekilde etrafı görecekler. Sizin de hediye edecek olursanız kuşlarınızı bunlar bastıktan sonra gibisinden. Şu sadece sökeceğim zaten şunu. Bunu buraya montalayacağım, kapıyı kapatacağım. Etrafı da buradan bu şekilde göstereceğiz arkadaşlar. Problem, sıkıntı yok. Gönderenden de Allah razı olsun. Hediye göndermeyenden de Allah razı olsun. Sıkıntı değil.
İzlemeleri yeterli.
İzlemeniz de yeterliymiş. Bizi destekleyerekten abone olarak, beğeni ve yorum yaparak desteklerseniz o da güzel olur. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Son bir kez şöyle göstereyim. Şu uçta gözüken de kanatlar da atmaca kanadı arkadaşlar. Bu şekilde şöyle. Şuradan bir gider deliği açacağız bugün. Şu konargamızı da bir boyasaydık beyaza.
Halı alacağız ya.
Halı problem.
Niye?
Neden biliyor musun? Şimdi şimdi halıyı buraya montaladın.
Hı hı.
Buraya montaladın. Şu arası boş. Bu araya bu kadar doldurman lazım. Yani hadi burayı doldurdun. Bu kısmı çıta koyduk şundan. Ama
E, gerek yok ki zaten. O halıya.
gerek var işte. O olmazsa
E, tamam oralardan montalarız biz de. Yumuşak halı zaten.
buralardan montalayacağım ama burada çöker yani. Burada çöktü mü görüntü kirliliği olur yani. Böyle dengeli olmaz yani, şey gibi olur. Mayın tarlası gibi olur. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bugünlük videomuz bu kadardı. Ee, gerekli bir şey olursa, e, bir hareket, bir kaçak, ne bileyim bir tarzlar olursa yine videomuzu çeker paylaşırız arkadaşlar. Bugünlük ve bu hafta içerisinde kadar videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın.